Yatırım platformlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere globalde iki buçuk üç aydır olan, Türkiye'de de ilk defa paylaşılacak, ilk defa duyulacak bir sistemden bahsediyorum. iki iki buçuk aydır var ama e, işleyiş ve prensip bakımından çok farklı olduğu için paylaşıyorum. Heh, risk var mıdır? yüzde doksan dokuz nokta dokuz risklidir arkadaşlar. O yüzden lütfen bu tarz projelerde, bu tarz sistemlere yatırım yapacağınız zaman ki yapmak istiyorsanız eğer, lütfen riske atabilecek kadar yatırımlar yapın. Kesinlikle ama kesinlikle burada anlattığım hiçbir şey A'dan Z'ye kadar kesinlikle ama kesinlikle tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi, finansal tavsiye değildir arkadaşlar. Şimdi videonun açıklama kısmına ve sabitlenen yorumlara bir bağlantı adresi, kayıt linki bırakacağım. Ona tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. İsterseniz bu kayıt ekranı oluyor arkadaşlar. İsterseniz telefon numaranızla, İsterseniz de mail adresinizle kayıt olabiliyorsunuz. Telefon numarasıyla olacaklar için artı bir yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. doksanı seçiyorsunuz. Numaranızı, parolanızı, parolanızı tıklıyorsunuz. Tekrar yazıyorsunuz. İki defa aynı parolayı yazıyorsunuz. Get code dediğiniz zaman da arkadaşlar kayıt, e, buraya en başa yazdığınız telefon numarasına bir doğrulama kodu gelecek. O kodu buraya yazıyorsunuz ve Get Money Now diyorsunuz. Mail adresi için de aynısı geçerlidir. Eğer mail adresinizi yazarsanız bu doğrulama kodu mail adresinize gelir. Siz Get Money Now dediğiniz zaman arkadaşlar karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Bu ekranı tıkladığınız zaman arkadaşlar burada iki seçenek sunuyor size. iPhone ve Android. Arkadaşlar iPhone ve iPhone'u kullandığım için iPhone üzerinden göstereceğim hızlıca. iPhone'u tıkladığınız zaman karşınıza bir e, Test Flight diye bir e, uygulama gelecek. Önce onu kur-, kuracaksınız. Zaten siz bunları tıkladığınız zaman sizin ne yapmanız gerektiğini gösterecek arkadaşlar. Burada seksen yedi gün son, sonra süresi doluyor diyor da bu sürekli güncelleniyor arkadaşlar. Ben bunu sordum çünkü. Bu test, e, uygulaması gibi, hani bir nebze de bunu şey olarak gösteriyorlar. E, Apple'da da varız. Apple'dan indirebiliyoruz. Burası test, e, bölümü oluyor arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz siz de ne anlama geldiğini. Test Flight denen şeyin ne olduğunu. O yüzden oraya çok aldanmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar kaydınız oldunuz, e, uygulamayı gir, uygulamayı indirdiniz. Uygulamaya giriş yapmak zaten birçok proje gibi, aynı birçok sistem gibi arkadaşlar. Login dediğiniz zaman uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz. Karşınıza nasıl bir ekran gelecek? Haydi hep beraber ona bakalım. Arkadaşlar kaydınız olduğunuz zaman yapacağınız ilk işlem arkadaşlar şuradan gelip, e, kartı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada şu an ben aldığım için arkadaşlar sıfır kart, yani başlangıç kartı. Şöyle View My Start'tan göstereyim. Şu en baştaki New Task Star yazan kısımdan arkadaşlar bu kartı alın. Bu kart size bir ayda yirmi sekiz dolar para kazandıracak yatırımsız. He, sizin ekibinizdeki insanlar bu yirmi sekiz doları başkaları hani girip bu kartı aldıkları zaman size herhangi bir kazancı var mı yok mu inanın onu bilmiyorum. Ama yatırımsız size yirmi sekiz dolar kazan arkadaşlar bunu veriyor.
Şimdi gelelim ana sayfaya. Arkadaşlar burada Activity Task ve Step Task diye şeyler var. Bunların hepsini tekrar değineceğim arkadaşlar. Şimdi check-in diyoruz arkadaşlar. Bu görevler anlamına her gün görev yapıyorsunuz ve her gün günlük girişten de size bazı puanlar veriyor. Arkadaşlar buradaki görevleri komple şey yaparak hani şu an hepsini tamamladığı için göstermiyor. Tek tek tıklayarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, ilkinde diyor ki Future Star Interaction Video, yani e, Future Star'ın tanıtım videosunu izleyin diyor. yüz puan kazanın. Sonra kimlik doğrulama yapın diyor. E, oradan da yüz puan kazanın. Arkadaşlar kimlik doğrulamada e, normal şartlarda bu sistemde şey diyor işte kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü ve e, sonra da bir tane de kimlikle selfie çekiyorsunuz. Bir yerinize Future Star falan yazıyorsunuz diyordu. Ben bunu kabul etmedim. Sizden isteyecekleri tek doğrulama arkadaşlar selfie şeklinde elinize Future Star yazan bir kartla selfie çektiğiniz zaman kimlik doğrulamanız otomatik bir şekilde oluyor. Bunu yapmalarının e, sebebi şu. E, gerçekten diyorlar ki biz birden fazla hesap açılmasına karşıyız. Çünkü birden fazla hesap biliyorsunuz ki bu tür sistemlere zarar veriyor. Ve bu şekilde kendilerince bir koruma almışlar. He, illa da kimlik deseydiler eğer ben buna bulaşmayacaktım. Çünkü kimlik bilgilerinin çalınması birçok sıkıntılar yaratabiliyor. Ama burada sizin kimlik bilgilerinizle yani T C kimliğinizle vesaire bir işlem yapılmıyor. O yüzden kimlik doğrulamaktan çekinmenize gerek yok. Burada zaten birçok e, görevleri nasıl yapacağınızı gösteriyor. Ben e, ayrıyetten göstereceğim. Şimdi arkadaşlar siz ilk dediğim gibi e, bir günlük şey bir günlük diyorum. Ücretsiz verilen şu an ben aldığım için üçten gösteriyor. Sıfırı alıyorsunuz. Obtain diyorsunuz arkadaşlar. Yes diyorsunuz. Şimdi ben de top up der, yani para yükle der. Çünkü ben e, üçüncü kartı daha açmadım. Tekrar OK dediğiniz zaman kart otomatikman aktifleşiyor ve sizin günlük yapmanız gereken görevler oluyor. Şimdi Home'a geldik arkadaşlar. Burada diyor ki işte invite friends, yani buradan arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Şu invite friend tıkladığınız zaman arkadaşlar share'den kendi arkadaşlarınıza kendi davetiye kodunuzu gönderebiliyorsunuz. Burada e, takım kazançları da mevcut. Yani şöyle göstereyim takım kazançlarını. on seviyeli e, bir kazanç var arkadaşlar. Diyor ki yani e, siz ücretsiz üyelik açıp hiç yatırım yapmazsanız ve sizin altınızdan bir üye olursa siz sadece ondan para kazanırsınız. Onun kazandığı kazancın yüzde onunu kazanırsınız. Fakat siz bir yıldız starı alırsanız eğer diyor sizin iki seviyeniz açılır. yüzde on ve yüzde beş kazanırsınız. Eğer iki starı açarsanız birinci seviyeden yüzde on, ikinci seviyeden yüzde beş, üçüncü seviyeden yüzde beş kazanırsınız. Üçüncü starı açarsanız diyor yüzde on, yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş, hani dört derinlik, dört, beş, altı diye gidiyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi altıda da yüzde, e, yüzde on, beş, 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 beş maşallah iyi veriyormuş gibi gibi kazançlar sağlatıyor. Bu kazançlar sizin ekibinizden e, gelen kazançlar oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Şimdi burada görevler arkadaşlar. Read to earn. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu, bunu her gün beş kere yapmanız lazım. Her yirmi dört saatte bir, mesela sıfır sıfırda bir mi? üç, saat üçten sonra mı tam hatırlamıyorum ama her gün bunu yapmanız lazım. Geliyoruz arkadaşlar. Şuradakini tekrar gösteriyorum. Read to earn. Tıkladık bunu. Buradaki haberi açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar emoji ve yorum var. Emojiyi tıklıyoruz arkadaşlar ve yorum sekmesini tıklayıp, ben burada zaten yorum yapmış mıydım hatırlamıyorum. Evet, yapmış olmam lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar otuz dokuz dakika önce, otuz dört dakika önce gibi gibi Narkokara mesela go yazmış gibi gibi. Buradan rastgele bir şeyler yazıyorsunuz. Mesela şöyle yazalım. Gönderiyoruz arkadaşlar. Sonra gelip diğerlerine beş tanesini yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir görev. İkinci görev de arkadaşlar izle diyor. Bunu, pardon, bu yürüme görevi arkadaşlar. Bunu ilk gün yapın. Ondan sonraki günler bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bunu bonus olarak veriyor. Fakat bunu da anlatacağım. Bunun da çünkü ayrı bir kartı var. İzleme de arkadaşlar şu. otuz saniyelik size videolar izletiyor arkadaşlar. beş tane mi üç tane mi tam hatırlamıyorum. Zaten otuz saniye olduğu için çok kısa sürüyor. otuz saniye boyunca izledikten sonra geri diyorsunuz arkadaşlar. Ve görev tamamlanıyor. Star Pets daha aktif değil arkadaşlar. Bunlar da zaten kısa yollar, haberler. Şunlar daha aktif değil. Star Pets aynen daha aktif değil arkadaşlar bunlar. Şimdi Task'a geldik. Bu zaten günlük yapılan görevler. Onu aynı şekilde check-in'dan da aynı sayfaya gidebilirsiniz. Biraz kurcaladığınız zaman çok rahat öğrenebiliyorsunuz zaten. Şimdi burada arkadaşlar iki tane kart var. Bir görev kartı var, bir de yürüme kartı var. Peki bunlar arasındaki fark nedir arkadaşlar? Hemen onu size anlatayım. Sormuşum zaten ben de. Şimdi arkadaşlar görev kartında diyor ki e, ücretsizdir bu. otuz gün boyunca geçerlidir ve günlük size sıfır nokta kırk sekiz dolar, totalde de on dört nokta dört dolar kazandırır diyor. Fakat bir yıldızı alırsanız diyor size e, kırk dolar yatırım yapmanız lazım. Günlük bir nokta yetmiş iki, aylıkta elli bir dolar kazandırır. iki star için diyor arkadaşlar seksen dolar yatırmanız lazım. otuz gün boyunca geçerlidir bu. Size günlük üç nokta altı dolar e, kazandırır ve yüz sekiz dolar olarak size geri döner. otuz günün sonunda ana paranız da tabii ki iade ediliyor arkadaşlar. İşin en güzel noktası da şu üç starda arkadaşlar şu muhabbet var. Diyor ki dört yüz dolar yatırabilirsin. Fakat diyor sen dört yüz dolar yatırsan bile seni üç star yapmam. Altında en az diyor e, bir tane iki star, yani bir tane seksen dolarlık yatırımı olan biri olması lazım ki sen üç yıldızı alabilesin diyor. Bunun da işte günlük kazancı on yedi nokta altı dolar, aylıkta beş yüz yirmi sekiz dolar. Aynı şekilde diğerleri de bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Zaten bu görsellerin hepsi şeyin içinde de var, uygulamanın içinde de var. Biraz kurcalarsanız öğrenirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer olay step card, yani bakın dedim ya task card var, bir de step card var arkadaşlar. Step card'da da şu arkadaşlar, bir yıldız on dolar, iki yıldız yirmi dolar, üç yıldız yüz dolar. üç yıldızı almak için de arkadaşlar Diyor ki e, en az bir tane iki yıldız, yani en az bir tane yirmi dolar olan, yirmi dolar yatırımı olan biri olması lazım. Burada da kazançları görünüyor zaten. İşte on doların günlük kazancı sıfır nokta kırk üç dolar, yirmi doların günlük kazancı sıfır nokta dokuz dolar, yüz doların günlük kazancı dört nokta dört dolar şeklinde otuz gün boyunca size kazandırıyor. Bu zaten takım kazancıydı. Bunlara değineceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Yürüme görevi de şu arkadaşlar. Yürümeyi seçtiğiniz zaman eğer siz yürüme kartı alırsanız günde dört bin adım atmanız lazım. He, bu adımı illa atmanıza gerek var mı? Telefonu sallayarak da yapabiliyorsunuz. Zaten onu da sayıyor arkadaşlar. Para yatırmak için ne yapmamız lazım? Bir de ona değineceğim arkadaşlar. Geldik My Wallet'e. Şimdi My Wallet'e nereden geldik? Profil. My Wallet'e tıklıyoruz arkadaşlar. Top up diyoruz. Burada e, dikkat etmeniz gereken bir şey var. Buradaki rakamlara aldanmayın arkadaşlar. Hangi rakamlara? Şurada kartlar yazıyor ya mesela. E, iki yüz F S C, on bin F S C. O değil arkadaşlar. Şuradaki yazılan miktarlar tutarınca yaptığınız zaman zaten onu çeviriyorsunuz. Mesela kırk dolar e, şeklinde kırk dolar yatırdığınız zaman bir yıldızı alıyorsunuz. Bir yıldız ne kadardı arkadaşlar? Şöyle göstereyim hemen size. Bir yıldız e, yazıyor mu burada? Yazıyordu da şu anda göremiyorum inanın. Bir yıldız almak için yani kırk dolar yatırmanız lazım. Şöyle bir e, tekrardan bakalım kartlara. Mesela iki, üç yıldız ne kadar? E, kaç puan diyor? elli iki bin sekiz yüz. üç yıldız ne kadar arkadaşlar? dört yüz dolar. Böldüğünüz zaman zaten e, her biri neye tekabül ettiğini otomatikman görürsünüz arkadaşlar. Step kartı da farklı oluyor tabii ki fiyatları. Bunu unutmayın. Para yatırmayı göstereceğim. Arkadaşlar My Wallet'e tıkladık. Top up diyoruz mesela. İsterseniz B N B, isterseniz Tether olarak yapabiliyorsunuz. He, siz direkt gelip şuradan eğer e, tet görevi tıklayıp yani kartı almaya çalışırsanız, atıyorum şurayı tıkladık, task card dedik, obtain dedik, yes dedik, top up dedik arkadaşlar. Direkt buraya gelen adres B N B adresi. Fakat siz B N B değil de bildiğimiz T R C yirmi olsun istiyorsanız eğer gelip şuradan profili, My Wallet'i, top up'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra T R C yirmiyi seçiyoruz. Tron yirmi diyoruz arkadaşlar. Burada görünen adresi kopyalayıp gönderiyoruz. Zaten ortalama bir beş on dakika içerisinde geliyor. Fakat buraya geldikten sonra işimiz bitmiyor arkadaşlar. Buradan konvertlememiz lazım. Çünkü bunu F S C'ye çevirmemiz lazım. U S D T olarak görünüyor ya. U S D T'den convert diyorsunuz arkadaşlar. Burada ne kadar varsa atıyorum seksen yazdıysanız eğer sekiz bin F S C yazar. Çünkü bir dolar yüz F S C'ye eşittir. Aittir. Önce buradan miktarı yazıyorsunuz. Ondan sonra bu seksen F S C, seksen sekiz bin F S C olduktan sonra gelip kartınızı alıyorsunuz. Para çeken, çekerken de arkadaşlar aynı işlemi yapıyorsunuz bir nevi. Withdraw dedik mesela.
Şimdi Tether'ı seçtiğimiz zaman bakın sıfır görünüyor. Onun için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Convert F S C diyoruz. Burada arkadaşlar şu anda mesela bizim bin altı yüz otuz dokuz F S C'miz var arkadaşlar. Zaten burada da görünüyor. bin altı yüz otuz dokuz F S C'yi çevirmek için şöyle Start Point'i S P'yi F S C'ye çevireceğiz. Minimum diyor arkadaşlar beş yüz F S C yapmanız lazım. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Her işlemden biz Star iki olduğumuz için yüzde dokuz çekim kesinti yapıyor arkadaşlar. Yani şuna göre belirleniyor bu. Burada gösterecektim şimdi zaten. Burada arkadaşlar diyor ki eğer yeni kullanıcıysanız, yatırımınız yoksa bu işlemden sizden yüzde elli keser. Fakat birinci yıldızsanız dokuz, ikinci yıldızsanız yüzde dokuz, üçüncü yıldızsanız yüzde sekiz, yüzde altı, yüzde altı, yüzde altı diye gidiyor arkadaşlar. Ve şurada da çekim kesintisini anlatıyor zaten. Minimum iki dolar çekim, e, kes, e, çekim verebiliyorsunuz. iki dolar ve otuz dolar arası bir dolar, otuz bir dolar ve üstü arkadaşlar iki dolar kesinti yapıyor. Buradan mesela beş yüz, e, beş yüz beş diyelim. Ya da beş yüz altı, tam beş yüz olsun, fark etmez. beş yüz beş dedik arkadaşlar. beş yüz dedik pardon. Confirm Exchange dedik. Burada yirmi dört saat yazar arkadaşlar. Buna aldanmayın. Bu da en geç on on beş dakika içerisinde oluyor. Go to wallet diyoruz. Bekleyeceğiz. Bakın mesela daha önce de yapmışım. Bu da bu ilk işlemim de arkadaşlar sekiz yüz F S C oluyor ya, ben seksen dolar yatırım yaptım. kırk dolar da sistem bana e, Türkiye ajanı, Türkiye e, takım lideri olduğum için kırk dolarlık bir bonus verdiler bana. Direkt e, birinci kartı verdiler. Bunu e, çünkü bu sadece ilk bize siz ulaştınız diye, Türkiye temsilcimiz olduğunuz için sizlere bir yıldızlı kart veriyoruz dediler. Ben de üstüne seksen dolar bir yatırım yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, anlatacaklarım bu kadar. E, çekim gösterecektim size eğer yansırsa onu da yapacağım direkt. Arkadaşlar videoda anlatmıştım fakat bu bazen yarım saati bazen on on beş dakikayı bulabiliyor. E, bu ekranda arkadaşlar gördüğünüz gibi F S C dört yüz elli beş nokta beş e, şeklinde görünüyor. Yani dört buçuk dolar. F S C'yi tıklıyoruz arkadaşlar. Tekrar convert diyoruz. Tether diyoruz arkadaşlar. Çünkü Tether olarak çekeceğiz. Buraya gelip dört yüz elli beşimizi yazdık. Ve confirm diyoruz. Aynen devam et diyoruz arkadaşlar. Bu bu şekilde görünecek dört buçuk diye. Ondan sonrasında U S D T'yi seçiyoruz. Withdraw diyoruz. Buraya Tron yirmi adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda yapayım hemen. Payment adres kısmına arkadaşlar T R C yirmi adresinizi yazıyorsunuz. Minimum bir diyor. bir çekerseniz gelmez çünkü bir dolarda kesintisi var. Al dedik arkadaşlar. üç buçuk dolar olarak gelecek. Withdraw dedik. Buraya da şifremizi yazıyoruz. Çekim şifremizi ve confirm diyoruz arkadaşlar.
Evet diyoruz, go it diyoruz. Ve şu anda arkadaşlar e, çekimimiz gerçekleşti. E, gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım şuraya. Aynen, gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi daha önce çekmişim zaten. beş dolar çekmişim, dört dolar gelmiş. Tekrardan videonun kaldığı yerden devam edecek. Gelirse o arada tekrar paylaşacağım zaten. Geri kalan bir şey olursa sorabilirsiniz. Ee, unutmayın arkadaşlar, riski var mı? Kesinlikle riski var arkadaşlar. Bu da sıkıntılı, yani riskli sistemlerden biri ama işlevsellik, e, yapılan çalışma çok hoşuma gittiği için paylaştım. Klasik, e, basit e, Ponzi sistemlerinden değil, bayağı bir emek edilmiş. Daha doğrusu arayüzü olsun, tasarım olsun, e, yani şuradan çevirmeler olsun, uğraştırmışlar yani. Buradan da zaten takımınızı görebiliyorsunuz. Kimler ne yapmış, ne etmiş diye. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olay bu. E, kafanıza takılan bir şey varsa bana özelden sorabilirsiniz. E, bu aralar çok yoğunum, bakamıyorum ama siz bana yazın, muhakkak size döneceğim. Ben alt tarafa e, bununla alakalı bir grup kurdum. Telegram grubu kurdum. Oraya katılarak e, destek alabilirsiniz. Orada size yardımcı olacak alan arkadaşlar var. Sistem yöneticileri var. Ben sistem yöneticisi değilim. Bunu unutmayın. Ben de sizin gibi bir üyeyim. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, YouTube'a abone olun, Telegram grubuma gelin. Orada eğer e, isterseniz de sizi sohbet grubuna alabilirim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Teşekkürler.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today.